Kısırlığın nedenlerinden bir tanesi fazla kilolu olmak, bir tanesi de çok düşük ağırlıklı olmaktır. Çok düşük ağırlıklı bireylerde E vitamini alımı yumurtalık fonksiyonlarını düzenleyen hormonların oluşumu için yetersiz kalmaktadır. Yeterli miktarda E vitaminini tükettiğinizde bu ihtiyaç duyulan cinsiyet hormonları daha düzenli salgılanacak ve uzun vadede kısırlık tedavi edilebilecektir. Bu tabii ki sadece E vitamini alımıyla sınırlı değildir. Kişinin doğru ağırlığa ulaşması, düzenli, yeterli, dengeli, sağlıklı beslenmesi gerekmektedir. Besin çeşitliliği çok önem taşır. Çünkü her vitamin ve mineralin vücutta ayrı bir fonksiyonu vardır. Yumurtalık fonksiyonlarında da sadece E vitamini değil, zeytinyağı, balık, sebze ve bakliyatlar çok büyük önem taşır. Düzenli kuru yemiş tüketimi de yine kısırlığın tedavisinin bir parçasıdır. Deniz ürünlerini asla unutmamalısınız. Balık ve deniz ürünleri olmadan kısırlık tedavisi düşünülemez. Fazla kilolu bireylerin ise kiloları arttıkça yumurtalık fonksiyonları baskılanmaktadır. Bu nedenle doğru ve güvenli bir ağırlığa inmeleri zaten doktorlar tarafından önerilmektedir. Bugün tüp bebek tedavilerinde bile kapısını çaldığınız doktorunuz size diyecektir ki lütfen bir an önce güvenli bir ağırlığa inin. Doğru bir ağırlığa inmekteyken bir taraftan da kullandığınız karbonhidrat kaynakları çok önemlidir fazla kilolu kısır bireylerde. Pirinç, patates, beyaz un, hamur işleri, şeker, çikolata, bisküviler gibi hamur işleri, şekerli meyveler ve alkolden uzak durmaya çalışın. Bunların yerine esmer ekmek, bulgur pilavı, çok daha az tatlı tattaki meyveleri tercih etmeye çalışın. Ve yine balığı düzenli tüketin. Haftada 2 kez balık yemeye çalışın. Zeytinyağını az miktarda her gün düzenli olarak kullanın. Kuru yemişleri de günde 5-10 taneyi geçmeden zayıflama programı içerisine yerleştirmenizde fayda vardır. Bunu bir beslenme uzmanı eşliğinde kendi metabolizma hızınıza göre planladığınızda yaklaşık 3 ay ve 5 ay aralığında en geç kısırlık tedavisi gerçekleşebilmektedir. Ama tabii ki bu esasen doktorların da desteği ve takibiyle mümkündür.